Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Kısa bir süre sonra yeni bir yıla gireceğiz. Tıpkı bir iş yerinin karını ve zararını toplayıp yeni bir yıla devrettiği gibi biz de bir yılın günahını ve sevabını yeni yıla devredeceğiz değerli kardeşlerim. Bizleri yeni bir yıla kavuşturan Yüce Mevla'ya şükürler olsun, hamdolsun. Tam bir yıldır beraberiz. Gönderdiğim videolardan, yaptığım sohbetlerden, hatalarımla ve günahlarımla, sevaplarımla sizlerle yüzleşiyorum. Hatalarım olduysa affola, sevaplarım ise Yüce Mevla'ya selam ola. Yaşadığım altmış altı yıl boyunca işlediğim günahlar ve sevaplarımla Cenab-ı Allah'la yüzleşmeye gidiyorum. Onun karşısını yüzümün akıyla yeni bir yıla hep beraber girmeyi nasip eylesin Yüce Allah'ım. Kıymetli kardeşlerim, hepimiz insanoğluyuz, beşeriz, şaşarız. İşlediğimiz günahları affeylesin Yüce Mevlam. Sevaplarımızı amel defterine melekleri vasıtasıyla kaydeylesin ve mahşerde bizleri affeylesin. Amin. Allah'ım, senin her şeyi hoş görmen dileğimdir.